Daha çay ister misin?
E verdin ya kızım.
Ama içmiyorsun.
Ama bak hava çok soğuk. Hadi içeri girelim de orada oyna.
Yok yok, sen git. Benim misafirim gelecek. Onu bekleyeceğim.
Ne misafiri?
Ne haber Gülcan?
Gülcan, ne haber?
Seninle evcilik oynayalım mı? Kahvaltımız hazır.
Beni davet etmeyecek misin?
Hadi gel. Gel.
Goş.
Çay ister misin?
Olur, isterim.
Otursana.
Oturayım.
Ay.
Feride ne yapacağım?
Geç.
Hayatımda içtiğim en güzel çay bu.
Kek de ister misin?
Kek de isterim. Kek de isterim.